Kazancı da hemen ters çevirip koymuşlar. Şimdi bunlara divan derler, biz divan deriz. Son yıllarda e, artık seçim zamanı da geliyor. Şimdi siyasetçiler birbirine öyle laflar eder ki bazıları iftira boyutuna gelir. Allah herkesi iftiradan, hele hele kuru iftiradan korusun. Ee, şöyle kazanın üstüne öyle yağlı kazan vardır. Öyle sürerler eli. Ee, ondan sonra adam karşıya bir çalarlar. Gel kamera. Gelin biriniz ben. Yakın gel kan. Şimdi adama iftira atacak. Gar atacak. O zaman şöyle sürer elini. Şöyle sürer elini. Ondan sonra şöyle bir çalar. Dur la. <laughs> Dur la gel kan. Öyle kapkara olur. Yağlı kara da geçmez. Geçmez. Geçmez değil mi? Dolayısıyla aklayınca da adam kendini zaman geçer. Dolayısıyla siyasetçiler <laughs> birbirinize gara çalman.